Merhaba. Bugün 5 dakikada kendini tanımanın temellerine bakacağız. Haydi, güçlü ve zayıf yönlerini keşfetmeye hazır mısın? Ayna karşısına geç ve bu kısa yolculuğa birlikte çıkalım.
Kendini tanımak
özgüvenini besler, kararlarını güçlendirir ve ilişkilerini derinleştirir. Bu farkındalık yaşam yolculuğunda rehber pusulan olacak. Şimdi 3 basit adımda kendini nasıl keşfedeceğine bakalım.
Soru 1.
En belirgin güçlü yönlerin neler? Örneğin cesaret, sabır, ikili ilişkiler. Bunları şu anda üst üste yaz ve altlarına her biri için nedenini iliştir. Bu nokta oldukça önemli. Kendine karşı dürüst olmalısın. Kendini dev aynasında görüp olduğundan daha güçlü göstermeye çalışma veya tam tersi kendini küçümseme. Güçlü yönlerini bulmak için geçmiş başarılarına bak. Unutma, küçük veya büyük başarı olmaz. Başarı başarıdır ve sen başardın. Bu başarının ardındaki önemli noktalara odaklan ve güçlü noktalarını keşfet. Bu adım özgüvenini görünür kılacak.
Soru 2.
Hangi alışkanlık veya yetkinlik seni geride bırakıyor? Zayıf yönlerini yaz. Bu en can alıcı nokta. İnsanlar genellikle ya çok fazla kendini eleştirir ya da kendinde hiçbir zayıflık görmez. Kendini acımasızca yargılama veya kendine karşı ukala olma, zayıf yönlerini keşfet ve her biri için bir geliştirme adımı belirle. Zayıflarını dönüştürmek ilerlemenin anahtarı.
Soru 3.
Hayatta en çok neye değer veriyorsun? En önemli 3 değeri yaz. Örneğin sevgi, dürüstlük ve özgürlük. Sevgi, ilişkilerimi besleyen ve beni motive eden temel bir güçtür. Aileme, arkadaşlarıma ve çevreme duyduğum sevgi, hayatımın anlamını derinleştirir ve her gün daha iyi bir insan olmam için ilham verir. Dürüstlük, hem kendime hem de başkalarına karşı olan sorumluluğumu temsil eder. Doğruyu söylemek ve adil davranmak, güvenilir ilişkiler kurmamı sağlar ve iç huzurumu korur. Özgürlük ise kendi seçimlerimi yapabilme yeteneğimi ve yaşamımı kendi istediğim şekilde şekillendirme hakkımı ifade eder. Özgürlüğün varlığı, yaratıcılığımı ve potansiyelimi tam anlamıyla gerçekleştirmeme olanak tanır. Bu değerler, yaşam yolculuğumda beni yönlendiren ve kararlarımı şekillendiren kırmızı çizgilerdir. Ve her birinin senin için ne anlam taşıdığını kısaca not et. Değerlerin, rotanı belirleyecek kırmızı çizgindir.
Bu egzersizi haftada bir tekrarlayın ve notlarınızı biriktirin. Bir ay sonra geri dönüp gelişiminize bakın, şaşıracaksınız. Yorumlara "en büyük keşfim" yazarak deneyimini paylaş. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı